İyi akşamlar Borsa Adam takipçileri. 17.10.2022 gün sonu analizine hoş geldiniz. BIST yüzde gördüğünüz gibi bugün güzel bir açılışla beraber yukarı yönlü hareketini devam etti. 5 dakikalık grafikte 3836 birinci desteğimiz, 3818 ikinci desteğimiz. 120 dakikalıkta bir önceki zirvesini tazeledi endeks. Yine dediğim gibi birinci desteğimiz 3818 arkadaşlar. Gün içi işlem özetine bakalım. Net alıcılıydı. Bank of HSBC net alıcılıydı. Günlük olarak da baktığımızda günlük olarak da bir önceki zirvesini tazelediğini görüyoruz. Şimdi önümde bir direnç 3890 var. Burayı izleyeceğiz arkadaşlar. Hacim artışı da geldi. Bugün bir volatiliteli bir piyasa vardı. Gördüğünüz gibi şuradaki yatay desteklerimizin çalıştığını görmüştünüz zaten daha önceki videolarımızda. Bu arada Cuma günü video çekememiştim yoğunluktan dolayı. Onunla telafi etmeye çalışıyoruz. Şuradaki ufak bar boylarının değişmesi sonucu buradan dönüşün olabileceğini söylemiştik zaten. Cuma, Perşembe ve Çarşamba kapanışı burası bu şekilde arkadaşlar. Gün içi dikkatimi çeken diğer hisselerden bir tanesi Aselsan. Cuma günü çekememiştim ama Cuma günü desteğimiz burasıydı. 31.07. Bugün de aşağı yukarı şu desteğin altında, direncin altında kaldı arkadaşlar. 32.83'ün altında kaldı. Onu da atalım yatayını şöyle. Burada market maker burada malı şey yapıyor. Oraya geldiği zaman verdi. Bunu izleyeceğiz Aselsan'ı. AKD'sine bakalım. Genelde bugün AKD'lerin çoğu iyi olur. Bugün AKD'si güzel. Bank of Hertat'ta da görebiliriz arkadaşlar. Türk Hava Yolları şu 74 desteğinden sonra iyi bir marj yakaladı. Yakın desteğimiz artık arkadaşlar burası. Kısa vadeli için 97.05. Direncimize 98.72. Burayı izleyeceğiz. AKD'si büyük bir ihtimal iyiydi buranın. Evet, AKD'si yine iyi. Bank of yine burada 2 milyon mal almış. Bir diğer hissemiz arkadaşlar Turkcell bağlan hayata. 20 dakikalık grafik, 60 dakikalık grafikte şu kırıldıktan sonra tekrar şu yataydan hareket yaptı ve bugün güzel bir marj bıraktı. 25.33 direncimiz arkadaşlar. Bu günlük olarak zamansal olarak değişebilir. Yeni desteğimiz 24.74 yeni desteğimiz arkadaşlar. Yakın desteğimiz. Burayı da izleyeceğiz. Turkcell'de AKD bugün güzel. İlk defa <laughs> yakın zamanda AKD'nin güzel olduğunu gördük. Bank of 4 milyon mal almış arkadaşlar.
TTKOM'a bakalım. TTKOM'la yine aynı şekilde iletişim sektöründe baktığımızda bu şekilde. Burası 11.70 destekti. Yukarıya kadar 12.23'e kadar sürdüler. Oradan tekrar izleyeceğiz yarın için. AKD'si yine güzel. Bankof burada iyi mal almış. Koç Holding, bunu daha önceki videolarımızda söylüyordum işte. Bundan sonra bugün iyi bir marj bıraktı. İzlemeye devam edeceğiz. AKD'sine bakalım. AKD'si yine güzel burada. Koza A, bu da aynı, keza aynı bu şekilde. AKD'sine bakalım. 20 32.93 yeni desteğimiz. AKD'si dengeli bunun. Ne hikmetse BOFA burada sert hareket yapmamış. Ereğli de dediğim gibi buradan yine tekrar döndü. 30-19 yeni desteğimiz arkadaşlar Ereğli'de. AKD'si güzel. Şişeye bakalım. Şişe evet 28 Perşembe günkü videomuzda 28 28 desteğinin çalıştığını, 32.48'e kadar bir direnci yok gözüküyor. Kanal direnci orası. AKD'sine bakalım. AKD'si dengeli şişede. Petkim'e bakalım. Petkim'de 14-15 desteği. Yani şurada 2-3 gündür burada oyalanıyor. Aşağıya da kırdırmıyorlar, yukarıda götürmüyorlar. Bunu da izleyeceğiz. AKD'sine bakalım. Dağınık. Kötü yani. Burada AKD'si kötü. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Esenliklerle kalın. İyi akşamlar.